Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere beamng Drive'da nasıl ağır çekime alınır, alınır onu göstereceğim. Arabamız küçük Mini Cooper tarzı güçlü bir araba. Sesini dinleyelim. Şimdi bu arabayı duvara vurarak size nasıl alacağınızı göstereceğim. Vitesimizi attık. Şöyle duvara doğru gidelim. Arkadaşlar, ağır çekime almak için alt tuşuna basılı tutup sol ok tuşuna basıyorsunuz. Her bastığınızda bakın yavaşlatır. Bu yavaşlatmayı geri almak için, yani normal zamana çevirmek içinse alt tuşuna tekrar basılı tutup sağ ok tuşuna basın ya da yön tuşu ne diyorsanız. O şekilde hızlandırıp yavaşlatabilirsiniz. Şöyle kaza testimizi de gerçekleştirelim. Evet, mükemmel ezildi. Benim gibi böyle arabaları parçalayıp ezerek rahatlıyorsanız bu oyun tam size göre. Bakın arabamız arkadan motorlu olduğu için hala çalışıyor. Canavar gibi. Sesini dinleyelim. Şöyle boşa alalım. Of, ateş atıyor. Hemen geri vitese takıp bir sürmeyi deneyelim. Tabii ki duvara sıkışmış. Çekip kurtaralım. Sür. Ve tekerler yere değmediği için gidemiyor. Ve bu videoda da işte size ağır çekime nasıl alınır onu gösterdim. Dediğim gibi alt tuşuna basılı tutup sol ok tuşu ağır çekim alır. Sağ ok tuşu ağır çekimi düzeltir. Bu şekilde beamng Drive'da ağır çekimi kullanabilirsiniz. Bu videodan bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere.